Efendim işte Koş Kazan'ın yepyeni talihlisi diyorum ben. Çünkü bu yarışmaya katılmak bir talih. Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Gülşen Çiftçi.
Gülşen Çiftçi.
Evet.
Ana benim de soyadım Çiftçi.
<laughs> Çiftçi mi?
Ee, kaç yaşındayız?
Kardeşiz. kırk yedi.
kırk yedi yaşındayız.
yetmiş beş doğumluyum.
Çoluk çocuk.
İki çocuk var. Bir oğlan bir kız. Torunlar var.
Hangi köy?
Merkez Tosunlar, Manası.
Tosunlardansın.
Evet, Manası Tosunlar.
Şimdi bu hafta Gülşen'cim, ee, abla demiyorum sana. Yaşıt gibi davranayım. Gülşen'cim bu hafta Dumanlı Tarım'ın e, sponsorluğunda onların katkılarıyla hazırladık bu programı. Ve sevgili babaları e, Turan Dumanlı'yı buradan anmış olalım. Mekan cennet olsun. Çok güzel insanlardan bir tanesiydi ama e, yeni nesil aynı şekilde Dumanlı Tarım'ı daha yukarıya taşımaya devam ediyoruz zaten. Teşekkür edelim mi?
Edelim, teşekkür ederim.
Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun? beş dakikam var biliyorsun. beş dakikada ben sana söyleyeceğim. Sen numara seçeceksin. Birden yirmiye kadar numaralarımız var. Numarada şansına ne çıkarsa alacağız. Hazır mısın? Dur.
Hazırım.
Birden yirmiye kadar. Unutma beş dakika süren var. Para sende.
Bir de yirmiye kadar.
Parayı verdik zaten sana.
Evet, cebim kaptım.
Ne çıkarsa şansını alacaksın. Önce rakamını söyle. Süreyi başlatıyorum.
Bir de, bir de yirmiye kadar.
Evet, başlatacağım burada. Bir önce bir rakamı söyle.
Rakamın
Birden yirmiye kadar bir sayı seç.
ay, yirmi iki olur bile mi?
Birden yirmiye kadar.
yirmiye kadar. on altı olur değil mi?
on altı. O zaman neyle başlıyoruz biliyor musun? Bir kilo limonla yarışmamız başladı.
Evet.
Başla.
Hadi bakalım. Yakında alalım.
Bir kilo limon. Vallahi neler alacaksın ben de çok merak ediyorum.
Bir kilo limon. Limon.
Ya gördün mü sana geldik, gördün mü?
Kat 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 çabuk.
Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla, Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla devam ediyor programımız.
<laughs> Çabuk çabuk.
Koş.
Parayı almadım.
Kaç lira limon? Limon, limon kaç lira? on lira. on lira, on lira, on lira.
Onlara.
Sen de bir sayı söyle hadi bana. Sayı söyle birden yirmiye kadar.
Düşürürse valla.
Nereye gidiyorsun?
yirmiye kadar ne alalım?
Hadi ne alacağını bilmiyorsun. Söyle birden yirmiye kadar bir rakam söyle.
Muz alalım.
Sen bir rakam söyleyeceksin.
Rakam
Kafası karıştı iyice. Birden on altı dedin.
ee, on altı demiştik.
Şimdi ne diyorsun?
on beş inelim.
on beşe iniyoruz. Bir kilo pancar.
Dur. on dört diyelim hadi.
on dört mü diyorsun? Üç tane ekmek.
Evet.
Eyvah, nereden alacağız ekmeği?
Üç tane emek.
Ha, nereden bulacağız şimdi üç tane ekmek?
Ee, Osaka dolu şimdi.
Kız burada ekmekçi de yok, fırında yok.
Yok yok, yakında yoktur.
Var mı bir yerde Emre? Ha?
Yakında yoktur.
Tamam, değiştir, değiştir. Bulamayacağız şimdi onu, değiştir.
Başka bir şey alalım, elma alalım.
Hayır, sen sayı söyleyeceksin. beşte, yedide, onda, on üçte bir şey de, de.
Ha, on üç madem.
on üç. Bir kilo mandalina. Heh.
Bir kilo mandalina acilen.
Bir kilo mandalina. Yarışıyoruz, çok acil. Çok acil.
Çok acil.
Sayı söyle bana, sayı.
Sayı ee, yedi olabilir mi?
Sayı. yedi olur tabii ki. iki kilo patates alacağız.
sekiz.
Hadi.
Ha, çabuk ol, çabuk ol abi.
Mandalinanı al.
Parayı verdim, tamam.
Heh, iki kilo patates koş. Nerede? Gel, gel, gel.
Ha, orada varmış. <laughs>
Gel. <laughs> iki kilo patates.
Yok ki.
Muz var, var, var. Şurada vardır muz.
Hani?
Koş. Hadi var orada var.
Bir saniye.
Gel.
Nerede?
Gel. Burada da var. Gel, gel. Yarışıyoruz, bir kilo muz. Bir kilo muz çok acil.
Ha.
Heh. Hadi, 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 hadi.
Acilen.
Hadi acil. Sayı söyle bana. Sayı söyle.
Sayı altıya düştü galiba.
Eh, altıyı söyledin.
Söyledim mi?
Evet.
Beş enelim.
Beş. Beş mi istiyorsun? İki kilo portakal.
Evet, beş.
Ne alıyorduk? Aa, iki kilo portakal.
Ha, portakal, portakal aynı yerden alalım.
İki kilo portakal geldi, geldi, geldi.
Aynı yerden alalım.
Para tamam mı? Tamam. Tamam.
Tamam.
Sayı söyle.
Şey, beş hemendi.
Sayı söyle çabuk, elli saniye kaldı.
Beş hemendi.
Evet.
Beş endi.
Ne istiyorsun?
Pirinç al, pirinç. <laughs>
Ne Gülşen şu an ne almaya gidiyor acaba? Çok merak ettim. Gülşen canın ne istiyorsa al hadi al.
Çabuk bir kilo. Bir kilo pirinç, bir kilo pirinç.
Yarışmanın formatını değiştiren yarışmacı.
Çabuk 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 çabuk. <laughs> Pirinç kaç lira?
Bir kilo pirinç hadi.
otuz lira mı?
Çabuk çabuk çabuk. Süremiz bitiyor çabuk.
otuz liraymış.
Ver, ver taşıyayım hadi ben onu, ver.
Şu taşı bakalım hadi sen onu.
Ver. Heh.
Şu kay on ikiler yazıyor ya.
Heh. Gülşen.
Şimdi.
Heh. Dur. Tamam.
Bak şurada param kaldı.
Dur, alacağım ben paraları, alacağım, alacağım, alacağım.
Dur sen.
Dur.
Düşürmeyeyim diye sıkı sıkı tutun.
Tamam, alırım ben şimdi. Efendim, neler aldık? Elma aldık, portakal aldık, muz aldık, pancar aldık, limon aldık.
Şimdi evet. Evet.
Ne aldık başka?
Hepsinden.
Dur, patates aldık, kompir aldık biz.
Kompir aldık. Evet. <laughs> Pancar, muz.
Oo, bayağı bir şey almışız yani.
Bayağı ucuz.
Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla sevgili Emrah ve Erhan Dumanlı'ya çok teşekkürler efendim.
Evet. Teşekkür ettim.
Ee, söylediğim gibi sevgili Turan Dumanlı'yı da e, bir kere daha anmış olduk.
Evet.
Ee, iyi insanlar iyi ki hayatımızda her zaman varlar.
Her zaman olsun inşallah.
Bu yarışmanın e, gerçekten bir e, iyilik yarışması olduğunu biliyorsunuz zaten. Her hafta da sağ olsunlar sponsorlarımız elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.